Cumhuriyet Üniversitesi Potestas Kulübü Didem Mollaoğlu ile söyleşi programı düzenledi sevgili izleyenler. Mollaoğlu öğrencilere yurt dışında üniversitelilerin gezmek için izlediği yöntemleri anlattı.
Ofise gittiğimde sabah yedi buçukta, mesai yedi buçukta.
Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü Potestas Kulübü Didem Mollaoğlu ile söyleşi programı düzenledi.
Ee,
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi konferans salonunda gerçekleştirilen programa akademisyenler ve öğrenciler yoğun ilgi gösterdi.
ofise gittiğimde sabah yedi buçukta, mesai yedi buçukta başlıyordu. İki arkadaşıma dedim ki,
Kurumsal iletişim uzmanı Didem Mollaoğlu, yol hikayelerini, hayalindeki dünya turunu nasıl gerçekleştirdiğini ve seyahat ettiği ülke ve şehirlerdeki anılarını paylaştı.
büyümüş, Ankara'da okumuş, İstanbul'da on beş sene çalışmış eski bir beyaz yakalıyım. Ee, on beş ülke oldu bu gezide. E, toplamda tüm seyahatlerimle birlikte çalışma hayatım boyunca e, seyahat ettiğim ülkeleri de dahil edersek yaklaşık otuz beş ülke falan oldu ama tam sayıyı ben de bilmiyorum. Çok da önemi yok benim için aslında.
Öğrencilere yolculuk sürecinde neler yaptığını ve neler yapması gerektiği hakkında ise bilgiler verdi.
Günlük altmış yedi T L harcadım. Buna her şey dahil. Her şeyden kastım ulaşım, konaklama, yeme, içme ve bazı özel ihtiyaçlar. Özel ihtiyaçlardan kastım da hani hediyelik eşya falan değil, işte diş macunu, işte temizlik eşyaları falan filan gibi şeyler.
Söyleşi Didem Mollaoğlu'nun yol hikayeleri, gittiği ülkelerdeki ve şehirlerdeki bilgi ve tecrübe paylaşımlarıyla sona erdi.
Ya da işte restoranlarda çalışıyorlar, garsonluk yapıyorlar. Buralarda çalışarak para biriktiriyorlar. Ondan sonra bir sene, iki sene geziyorlar. Tekrar vizeye başlıyorlar, tekrar çalışıyorlar, tekrar para biriktirip tekrar çıkıyorlar. Böyle geziyorlar. Ve bu insanlar, yine Avrupalı gençlerden bahsediyorum, ya lise bittikten sonra çıkıyorlar ya da yola ya da üniversite bitiminde. Yani hiç